Selamünaleyküm arkadaşlar. Tavukların Dünyası kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugün yeni bir video ile yine karşınızdayız. İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyi olmaya çalışıyoruz. Bugün kuluçkahanemizdeyiz. Makinamızda çıkım oldu. Çıkım anında çekim yapamadım. Ama onlarla ilgili sizleri bilgilendirmek istiyorum. Yüklemede 43 tane sabelpot yumurtası yüklemiştik arkadaşlar. Çıkım sepetini alırken 21 tane yumurta aldım. Yumurtaların yarısından biraz fazlası boştu. Yani %50. Aldığım yumurtalarda %50 doluluk oranı vardı. Çıkım sepetini aldık. 21 yumurtayı 20. gün, 21. gün gördük, 9 tane çıktılar. 20. gün çıkım başladı tam. 22. günün sonuna kadar bekledim. Hiçbir çıkım yoktu arkadaşlar. Ondan sonra civcivlerimi aldım. Diğer yumurtalara da baktım. Oluşumlar var fakat çıkım olmadı. Aynı şekilde bu yumurtalardan 120 adet Fatibo çiftliğe de göndermiştim. Aynı yumurtalardan. Kendime 40 tane, onlara da 120 tane. Ben 4 rengini almıştım arkadaşlar. Onlara 6 rengini yapmıştık. Fakat onlarda da aynı problem oldu. 120 yumurtadan zaten 84 tanesi boş çıktı. Kalan 36'yı çıkıma aldılar. Çıkan 36'dan da tam sayamadım kaç tane çıktığını ama az bir çıkım aldı. İkimizin kullandığı kuluçka makinesi de aynı arkadaşlar. Şu anda bugüne kadar benim yüklemiş olduğum yumurtaların hiçbirisi kendime ait bir yumurta yok. Ölçüyü baz almak istiyorsak Fatih'in kendi yüklemiş olduğu yumurtaları da vardı içinde. Hepsi dört dörtlük çıkmış. Yani burada bu yumurtalarda bir hata var. Ya yumurtaların saklanmasında bir sorun vardı. Çok sıcak bir yerde koydular veya kapalı sakladılar. Veya kargolarda bir problem oldu. Çünkü bana da kargoyla geldi. Onlara da aynı şekilde gönderdim. Aynı kargo burada Almanya'da bir kere gitti. Ondan sonrasını arabayla gönderdik ona. Burada da aynı şekilde kargoyla direkt bana geldi. Yani bir yerlerde bir şey var. Türkiye'de nasıl ki arkadaşlar döl garantisi yok. Kimse de veremez zaten döl garantisi ama vicdani olarak bu işi yapan insanlar, yani ben bile arada bir kuluçkalık yumurta veririm. Verdiğim zaman biri bana dediği zaman ya aldım bu yumurtayı senden ama bakın bu kadar boş çıkmış. Yani %50 okey, bir şey diyemem ona ama %50'den fazlasında boş olduğu zaman bir sıkıntı var demektir. Ben de yumurtayı aldığım yere aradım, görüştüm. Fakat herhangi bir cevap alamadım. Görüştüm derken WhatsApp'tan görüntülü mesajlar attım. Video çektim. Hepsini gösterdim tek tek. Tenezzül edip cevap bile yazmadı. Mesele burada para meselesi değil. Paranın peşine düşecek halimiz yok. Canımız sağ olsun. Yine biz bunların telafisini yaparız. Ama Karşı tarafın yapmış olduğu tavır, sergilemiş olduğu durum hoş değil, hoş olmadı. Canımız sağ olsun. Fatibo çiftliğinin de canı sağ olsun. Bunların mutlaka telafisini yaparız. Çok güzel projelerle sizlerle beraber olacağız. Dostlarımızın da sonuna kadar yanındayız. Ne istiyorlarsa, ne emrediyorlarsa buradan sonuna kadar desteklerimle yanındayım. Bir kere daha bu buradan duyurulur. Şimdi arkadaşlar sabelpotları aldım, ana kucağındalar. Buradan biliyorsunuz parçalı parçalı yükleme yapmıştım makineye. Makineyi ilk aldık. İlk denememizde parçalı parçalı yüklemeler. İlk başta ne yaptık? Türkiye'den gelen 3000 kilometreden gelen yumurtaları yüklemiştik. Çıkımları bitti, onları buraya almıştık. Bir hafta sonrasında sabelpotları aldık çıkıma. Onlardan çıkanları aldık ana kucağına. Şu anda da burada bıldırcın yumurtalarını çıkıma aldım. Bakabilirsiniz buradan. Burada 24 tane galiba, tahminim yanılmıyorsam bıldırcın yumurtası var bunlar. Mevlüt abinin yumurtaları arkadaşlar. Onda boş olan yumurtalarda şurada görmüş olduğunuz gibi 7 tane yumurta var. İçinde daha yumurta var. Ne yumurtaları var? Barnevelda diye bir ırk var arkadaşlar. Cüce Barnevelda'ların yumurtaları var. Doğan'dan gelmişti, Paderborn'dan. Ona da selam olsun buradan kardeşimize. Onun yumurtaları var. Artı keklik yumurtaları var. Hem yine Doğan'dan gelen hem Mevlüt abiden gelen. Onlar da var. Şimdi bu bıldırcınların falan çıkımını ben sizlerin hepsiyle paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle ilk geçen hafta çıkarmış olduğumuz İspençlerle, Amerikanolarla devam edelim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Birer maşallahınızı esirgemeyin. Rengarenk civcivler. İspençler rengarenk. Çok güzeller. Gerçekten kanatlandılar, büyüyorlar. Paçaları büyüdü hepsinin. Maşallah çok güzel oldular. Bir tane sultanımız var burada. Bu çıkımda da o zaman devamında sizlerle paylaşmamıştım. Kalan sultan yumurtalarından da çıkmadı. İbrahim'le o meseleyi de görüştük. İbrahim'in o zamanlar mematisi rahatsızdı. Memati zaten 7 yaşındaydı arkadaşlar. Abi dedi ortalama 150 döl garantisi olabilir dedi. Dediği gibi de aslında döllüydü yumurtalar ama Memati'nin rahatsızlığı vardı o zamanlar. Zaten ondan sonra kendisi de horozunu değiştirdi. Canımız sağ olsun. Şu anda yukarıda 2 tane sultanımız var. Bir tane de bu var. Sıkıntı değil. İlerleyen zamanlarda tekrardan yine bir sultan yumurtası getiririz arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz ispençlerde 11 tane ispencimiz çıktı. 13 tane çıkımı almıştık biliyorsunuz. Bunlar da maşallah çok iyiler. Gayet iyiler. Burada 7 tane Amerikanomuz var arkadaşlar. Şimdi yemliğin arkasına gizleniyorlar. Gizlenmek yok. Evet. Kocaman oldular maşallah. Şimdi burada başka nelerimiz var? Şurada yukarıda Malezya Ayam Seramalarla normal Amerikan Seramalarımız var arkadaşlar. Bunlar da gayet iyiler. Bunlar büyüdüler. Bunlar kocaman oldular. Ama ben bunları Burada bakmaya devam edeceğim. Çünkü bunlar nazik oluyorlar, hassas oluyorlar biliyorsunuz arkadaşlar. Kümese götürdüğüm ırklar onlar biraz daha dayanıklı bunlara nazaran. Süs tavukları beslediğimiz için süs tavukları besleyen arkadaşlara da bu arada duyurulur. Yani elinizden geldiği kadar, ben mesela bu Ayam Seramalar, bunlar dünyanın en küçük ırkıdır arkadaşlar. Diğer kümesimde beslemiş olduğum bütün ırkların hepsi cüce ırklar olmasına rağmen aralarında en küçük olan ırklar bunlardır. Bunlar biraz daha nazik oluyorlar. Bunlar şimdi yaz sezonu. Gerçi bugünlerde yağmurlar yağıyor, soğuklar var. Biraz da o yüzden çıkarmadım ama şöyle bir 3 hafta falan daha burada durduktan sonra bunlar yaklaşık şöyle 2,5-3 aylık oldukları zaman bunları da dışarıya çıkaracağım. Bunlar da gayet iyi. Arkada bir tane görüyorsunuz ayağı sakat olan civcivimiz vardı. O da horoz oldu. Şansımıza Ayam Serama, burada Malezya Ayam Serama 4 tane var. Onlardan bir tanesi o horoz. Ayağı sakat olan. Artık Rabbim hayırlısını versin. İnşallah eşleşebilir de büyüdükleri zaman onları üretebiliriz. Diğerleri de normal bizim görmüş olduğunuz gibi kendi Amerikan seramalarımız. Orada ilginç bir şey var. Bir tanesi bembeyaz o en arkadaki arkadaşlarım. Hiç bugüne kadar bembeyaz bir renk almamıştım. Bakalım, onu da merakla bekliyorum. Büyüdüğü zaman hangi renk olacak? Şimdi gelelim sabelpotlara. Sabelpotlarda güzel olan bir şey var arkadaşlar. Şöyle sizlerle paylaşayım. 9 tane sabelpot çıkardık arkadaşlar. Şimdi <laughs> 9 sabelpottan 2 tane sarı beyaz kar yağdılı olandan çıktı. Bakın şu baştaki. Aa, onun gözünde ne olmuş? Onu da yeni gördüm. Aman aman, yem mi kaçtı gözüne? Gözünün biri gayet iyi açık. Hemen onu temizleyelim, bir damla yapalım. Tesadüf şimdi gördüm arkadaşlar. 3 tane silver var bunun içinde arkadaşlar. Şunlar silverlar. Bakın şu renkler silver olanlar arkadaşlar. Şöyle papasında da pislik almış. Dur dur gözüm, dur. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Aldım şu pisliğini aldım. Bunlar silver olanlar. 3 tane bunlar. Şundan 2 tane bunlar sarı beyaz kar yağlı olanlar. Silver 2, silver 3 şu arkadaki. Bakın şurada 2 tane bundan var. Bu limon muhtemelen arkadaşlar, 2 tane. Görüyorsunuz sitron olanlar. 2 tane de birisi bu. Birisi de arkada duran porselen arkadaşlar. Hangisinin gözüydü? Senin gözün mü? Evet, bunun gözü. Bunun gözüne ne olmuş? Şöyle hemen beraber bakalım arkadaşlar.
Evet, böyle bir ufak bir şey olmuş. Yani civcivlerde ağız açıp kapama falan yok. Hemen şöyle yapıyoruz. Bunları da sizlerle anı anına, ilaçlarımız zaten burada. Anı anına canlı tedavi yapıyoruz. Nedir? Bu bir göz damlası arkadaşlar. Gözdeki mikropları falan götür. Evet, göz açıldı bakın. Göz açıldı zaten ben elimle şey yapınca. Şimdi göz damlası yapacağız onu. Onu temizleyecektir muhtemelen. Zaten göz açık. Daha hiçbir şey yapmadan. Dur benim canım benim, bir dur şöyle. Ya bir dönme minnacık şey. Allah Allah. Beni nasıl yordu beni. Beni nasıl yordu. Evet. Şöyle. Yumuşatıyoruz önce arkadaşlar. Bu olayı yaparken çok dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Dur. Dur gözüm benim. Gözünün içine girsin. Evet, tamam. O şimdi açacak arkadaşlar gözünü. Şöyle koyalım. Hadi bak. Hadi bak. Heh, yok bir şey, yok, yok, yok. Yok bir şey, yok. Tamamdır. Evet arkadaşlar, izlediğiniz gibi anında sıcağı sıcağına tedavimizi de yaptık. Civcivlerimiz bu şekilde. Diğer gelişmeleri de sizlerle an be an paylaşmaya devam edeceğiz. Bıldırcın yumurtalarının çıkımını da sizlerle paylaşacağım inşallah. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere, şimdilik hoşça kalın diyorum. Kanalımızı ilk defa izleyen arkadaşlar varsa abone olup destek olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize kucak dolusu selam ve sevgilerle Allah'a emanet olun.